Vaktiyle bir derviş, nefis terbiyesinin çeşitli merhalelerinden geçtikten sonra, bağlı olduğu tarikatın büyüğü tarafından bir berbere gönderilir. Dervişten saçını dibinden kazıtması, sakal ve bıyığını ise alabildiğine kısaltması istenmiştir. Tereddütsüz bir şekilde berber koltuğuna oturan derviş, "Vur usturayı berber efendi," der. Berber, dervişin saçlarını kazımaya başlar. Derviş de aynada kendini takip etmektedir. Başının sağ kısmı tamamen kazınmıştır. Berber tam diğer tarafa usturayı vuracakken, yağız mı yağız, bıçkın mı bıçkın bir kabadayı girer içeri. Doğruca dervişin yanına gider, başının kazınmış kısmına okkalı bir tokat atarak, "Kalk bakalım kabak, kalk da tıraşımızı olalım," diye kükrer. Dervişlik bu. Sövene dilsiz, vurana elsiz gerek. Ses çıkarmaz. Biraz çaresiz, biraz mütevekkil, usulca kalkar yerinden. Berber, bu gariban müşterisine karşı mahcup olmakla beraber, kabadayının pervasızlığından da korkmuştur. Ses çıkaramaz. Kabadayı koltuğa oturur, berber tıraşa başlar. Fakat küstah kabadayı tıraş esnasında da boş durmaz. Sürekli aşağılar dervişi, alay eder. Kabak aşağı, kabak yukarı. Nihayet tıraş biter. Kabadayı dükkandan çıkar. Henüz birkaç metre gitmiştir ki, gemden boşanmış bir at arabası yokuştan aşağı hızla kabadayının üzerine doğru gelir. Kabadayı şaşkınlıkla yol ortasında kala kalır. Derken iki atın ortasına denge için yerleştirilmiş uzun sivri demir kabadayının karnına batıverir. Kaşla göz arasında baba yiğit kabadayı oracığa yığılır kalır. Ölmüştür. Herkes bir anda olup biten bu olayın hayret ve şaşkınlığı içindedir. Berber de şok olmuştur. Bir manzaraya, bir dervişe bakar ve gayri ihtiyari sorar. Biraz ağır olmadı mı derviş efendi? Derviş mahzun, düşünceli cevap verir. Vallahi gücenmedim ona. Hakkımı da helal etmiştim. Gel gör ki kabağın bir de sahibi var. O gücenmiş olmalı.